Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gül serasına geldik. Çok heyecanlıyım. Şu anda seranın içindeyiz. Ee, Bahçe Vlog sera kısmını çekiyorum. Şimdi serayı size göstereceğim. Şimdi yürüyorum arkadaşlar. Hadi o zaman bir, iki, üç.
Ya olur olur. Olur.
İşte bakın.
Ya yaşanacaksa, ya yaşanacaksa
Böyle bir sera. Hadi gelin orada öndeki şeylerden mandalina koparmaya gidelim. Bakın burada giriş var. Güller böyle açılmamış daha. Dikenli gül. Gülü seven dikenine katlanır. Gülü seven dikenine katlanır. Batan güneş şarı. Gülü seven dikenine katlanır. Öyle bir atasözü vardı. Ben de onu şarkıya çevirdim. Berbat oldu ama siz ne düşünüyorsunuz? Evet, şimdi çamurlu kısımlardayız arkadaşlar. Burada her an arı çıkabilir. Arkalarda bir şey gördüm. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bizi kovalamasın. Uf. Arkadaşlar korkunçtu. Sonra babamla birlikte gelip mandalina koparacağım. Sonra yani. Şimdi yolumuza devam. Yine gidelim mi? Geri şuraya gidelim. Bakın. Böyle bir sera. Bugün güller toplanacak diye biliyorum ama çoğu gül çıkmamış. Daha yaprağın içindeler. Bakın. Çok güzeller. Renkleri de tam olgunlaşmamış daha. Burada da traktör izleri var. Ben buraya gelmeyi o kadar da fazla sevmiyorum arkadaşlar. Ama bugün akşam size o kadar güzel bir video atacağım ki. Oda turu ya da şey atacağım. Onu da oylama yaparız birlikte. Oylamada kararınızı verirsiniz. Evet, şimdi buraya geçelim. Köpek neredeymiş? Bakın orada köpek beni izliyor. Görebildiniz mi bilmiyorum. Böyle. Köpek arkadaşlar beni az önce kovaladı. O videoyu da atarım. Yani isterseniz atarım tabii. Bakın kelebek.
Şurada gitti herhalde. Ha bakın. Ya gene gitti. Arkadaşlar bakın gene çıldırmaya başladı köpek. Orada duruyor. Bir sonraki vlogumuz ise mangal vlog olur. Tabi atabilirsem. Çünkü yemek yeme videoları pek atasım gelmiyor benim.
Döküyorum şeyin içine.
Gelin şunun içine bakalım. Evet arkadaşlar, burada da tuvalet yapılacak. Burada tuvalet yapar mıydınız? Gerçi daha bitmedi. Burası daha boyanacak falan ama. Böyle çatısı falan kapanmış.
Çamaşır makinesini, bulaşık makinesini getirip faaliyete geçireceğim.
Yan tarafta da su var. Orada elimizi falan yıkıyoruz. Burada da böyle. Burası da böyle. Banyo yeri olabilir. Çünkü dedemgil artık sadece burada yaşayacakmış. Böyle taşlar falan var. Şimdi karavanı göstereceğim size. Evet, içeri girebiliriz. Dışarısı böyle. Çiçeklere bakın. Kameramı sileyim. Heh. Çiçekler böyle. Burada da portakal var.
Sen ne yapıyorsun acaba?
Kardeşim de orada oyun oynuyor. Şimdi teli çıkalım ve burada da karavanda kalıyor anneannemle dedemgil. Çantam falan. Biliyorsunuz hazırlama videosu atmıştım. Üstümü değişti. Bunun kalıntılarını kaldıralım. Burası anneannemle dedemin yattığı yer. Burada tavuk falan pişiriyorlar. Genellikle dışarıda pişiriyorlar ama. Musluk, ocak, çöp. Burada çaydanlık, süzme peynir, krem ve kahve var. Burada da çatal, bıçak onlar var. Burada da kilidi var arkadaşlar. Bakın bunu şöyle de kapatabiliyoruz herhalde. Bakın açılmıyor. Burada cam var. Cam bardaklar falan var.